Duisburg, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan bir şehirdir. Ren Nehri'nin kıyısında yer alan Duisburg, ülkenin en büyük liman kentlerinden biridir. Aynı zamanda Ruhr bölgesinin en önemli sanayi merkezlerinden biri olarak bilinir. Duisburg, tarihi ve kültürel açıdan da zengin bir geçmişe sahiptir. Şehirdeki en ünlü tarihi yapılar arasında Duisburg-Essen Üniversitesi'nin ana binası olan Duisburg Kalesi, St. Johann Baptist Kilisesi ve Kültür ve Şehir Tarihi Müzesi bulunmaktadır. Ayrıca, şehirdeki iç liman bölgesi olan Duisburg-Ruhrort Hafen da ziyaretçilerin ilgisini çeken bir noktadır. Duisburg aynı zamanda kültürel etkinlikler ve festivaller açısından da zengindir. Her yıl düzenlenen Duisburg Akustik Festivali ve Duisburg Film Haftası gibi etkinlikler şehrin canlı kültür hayatını yansıtmaktadır. Duisburg, aynı zamanda spor etkinlikleriyle de tanınır. Futbol takımı MSV Duisburg, şehrin en tanınmış spor kulüplerinden biridir. Duisburg, ulaşım açısından da avantajlı bir konumda yer alır. İyi gelişmiş toplu taşıma ağı sayesinde şehir içi ve şehirler arası seyahatler kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Ayrıca, yakın çevresindeki diğer Alman şehirlerine de kolaylıkla ulaşım sağlanabilir. Duisburg, sanayi, kültür ve tarih açısından zengin bir şehirdir. Hem yerli halk hem de turistler için keşfedilmeye değer birçok cazibe merkezine sahiptir.